Viktor Frankl'ın anlam arayışı mı, Maslow'un ihtiyaçlar piramidi mi?
Biri zaten varoluşçu, diğeri de hümanistik biliyorsunuz. Ama birini tercih edecek olursam bana daha yakın gelen Viktor Frankl'ın varoluşçu akımı olur. Çünkü Viktor Frankl anlam arayışını acıyla birleştiriyor. Yani sen acı deneyimleyince olgunlaşıyorsun diyor. Bu bana hani İslami açıdan da daha uygun geliyor. Çünkü biliyorsunuz bizim peygamberimiz hüzün peygamberidir. Bu dünya imtihan dünyasıdır. İmtihanını yani kazanırsan öbür dünyada da mükafatını alırsın.
Kaygı geldiğinde dua mı, meditasyon mu?
Dua.
Travmayla baş etmede sanat terapisi mi, doğa yürüyüşü mü?
Yani ikisini de seviyorum ama muhtemelen doğa yürüyüşü. Hatta doğa yürüyüşü de değil, ben denizi izlemeyi daha çok seviyorum. Özellikle çok yoğun ve stresli hissettiğim zamanlarda.
Ben kimim sorusu mu, neden yaşıyorum sorusu mu?
Ya ikisi ayrılmaz bir parça. Ama hangisinden başlamamız gerekir diye soracak olursam ben kimim? Ardından da hemen ardından da ben neden yaşıyorum sorusu gelmesi gerekiyor. Yani kesinlikle ayıramayız.